Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle klan savaşlarına gireceğiz. Sevdiğim bir etkinlik gelmiş, sizlerle birlikte oraya gideceğiz sayı modu diye. Amerikan futbolu gibi ama ortada top yok. Çizgiye, son çizgiye ulaşan kazanır. 3 karşılaşma olacak. 3 yapan oyunu kazanır. Hız kesmeden hemen oyunumuza geçelim. Hadi bismillah. Daha önce de oynadım. Güzel bir karşılaşma. Zevkli oluyor. Biraz aksiyonlu geçiyor. Bir robot geldi karşımıza. Kartlarımız fena gelmedi. Şöyle şunları engelleyelim direkt. Cadı ile birlikte. Şöyle alev topuyla orayı biraz zayıflatalım. Şöyle domuz binicilerini domuzları atalım. Kraliyet domuzlarını attık. Kulesi olmazsa direkt kazanırlar. Ama sağ taraftan çok iyi kazandık. Güzel. İlk sayımızı aldık. 3 yapan dediğim gibi kazanıyor. İlk karşılaşmayı aldık. İkinci karşılaşmaya geçiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Güzel, destemiz fena gelmedi. Rakibin ağır pikleri var. Karşılık verme şansı pek yok gibi. Ama yine de hep beraber bakacağız. Sağlı sollu saldırma yaptım. Rakip karşılık vermedi. Pes etti herhalde. Evet, pes etti galiba. Olsun, biz sonuna kadar gidelim. Belki interneti falan takılmıştır. Böyle de hiç zevkli olmadı ki ya. Olmadı. Rakip çekildi. Karşılık veremeyeceğini anladığı için direkt çekildi. Olsun. Hemen onu, birinci oyunu kazandık. Daha doğrusu rakibi pes ettirdik. İkinci oyuna bize geçeceğim. Şöyle önce bir destemizi kontrol edelim. Desteği düzenle diye. Arkadaşlar şöyle destemizi oluşturduk. İkinci karşılaşmamıza hemen geçelim. Hadi bismillah. Diğer oyunda rakip pes etti. Bakalım bu oyunda nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Black Master geldi kardeşimize. Şöyle hemen Prens'te başlayalım. Ardından buzla. Ardından haydutla. Önüne bir şey koymazsa ilk sayıyı aldık. Evet, çok güzel. Rakibin elinde yüksek iksir gerektiren kartlar var. Bizim yararımıza. Sizden de bu oyunda bu karşılaşmaya girerseniz benden size tavsiye fazla iksir gerektirmeyen kartlar alın.
Bu sefer rakip kazandı. Fark ettim de yukarıdaki gelen kartlara herhangi müdahale etmemiz gereken bir kart yok elimizde. Bu bizim için hiç iyi olmadı. Prens çok iyi iş çıkarıyor. Güzel, güzel. İkinci sayımızı aldık. Rakipten önce davranmamız lazım. Rakip bravo dedi. Biz de teşekkürler edelim. Şöyle. Rakip balonu atınca hiçbir şansımız kalmıyor ya. Kıl payı kaybettik bunu. Kıl payı. Olsun, olsun, sıkıntı yok, halledeceğiz. Böyle atalım. Ardından hayaletimizi bu tarafa atalım. Rakibin bize odaklanmasını sağlamamız lazım. Güzel güzel hayatimizde prensimiz sol taraftan çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Gitti. Ve kazandı. Güzel, ikinci karşılaşmamızı da çok iyi bir şekilde aldık. Hız kesmeden üçüncü oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle üçüncü karşılaşmamız için şöyle bir deste oluşturdum. Dediğim gibi fazla iksir gerektirmeyen kartlar seçin. Daha iyi atak yapmanızı sağlar. Rakibi bayağı bir darlarsınız bu şekilde. Hadi üçüncü oyunumuza geçelim. Hadi bismillah. Panla geldi karşımıza. Bakalım kartlarımız nasıl gelecek. Güzel, fena değil. Kartlarımız fena gelmedi. Şuradan şuraya sağlı sollu saldıralım. Güzel, ateş topumuz çok iyi gitti. İlk karşılaşmayı aldık. İkinci karşılaşmada sıra. Kupamızı aldık. Şöyle oduncumuzu sol taraftan salalım. Şöyle de küçük minyon sürüsünü salalım. Ortadan da kara prensimizi salalım.
Rakip çok sıkıntılı geldi ya. Güzel güzel güzel. Gidiyor. Evet, ikinci maçımız, ikinci karşılaşmamızı da aldık. Çok iyi oldu bu. Son bir kupamız kaldı. Onu da alırsak oyunu alırız. Şöyle fırına atalım diyecekken bekleyelim. Kara prensimizi şuradan atalım. Sonra fırınımızı şuradan. Şüpheli cadıyı, çalıyı da şu şekilde atalım. Oduncuyu da sağ taraftan atalım. Rakibi biraz sıkıştıralım. Hadi oduncu, al onu oduncu. Al onu. Çok güzel. Çok güzel oldu. Kusursuz bir şekilde 3. maçımızı da aldık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.